Havuçlar bu şekilde getiriliyor. Daha sonra burada yıkanıyor. Yıkanan havuçlar bantlardan fabrikaya gidiyor. Büyük küçük ayrımı yapılıyor. Evet, şimdi firmanın sahiplerinden Mehmet Emin Yiğit'ten gene bir kısa bilgi alalım istiyoruz. Havuçla ilgili. Buyurun.
Yıkanmış olan havuçları tekrar burada bir elden geçiriyoruz, yıkıyoruz. Duşlaması var. İçeride tekrar bir duştan girer, çıkar. Çok titiz yıkama işleminden geçer.
Evet.
Oradan kıyıma girer. Kıyımdan sonra konsantre olur. Çıkar.
Ama e, havucun e, atıkları da e, kullanılıyor galiba hayvan yemi olarak.
Tabii.
Yani hiçbir çevreye zararlı bir şey çıkmıyor buradan.
Posaların hayır, hayır.
Evet.
Buradan hiç atık çıkmaz.
Evet.
Ee, hayvancılık sektöründe çok güzel bir katkı maddesi kullanırlar. Yere düşmez.
Evet.
Böyle güzel bir ürün. Her şeyiyle kullandığımız güzel bir ürün.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.